Osmanlı'nın en korkusuz, en gözü kara savaşçıları, Deliler. Peki kimdi bu efsane birlik? Deliler, Osmanlı'nın özel harekat kuvvetleri gibiydi. Savaşın en ön saflarında yer alır, düşmanı psikolojik olarak çökertirlerdi. Cesaretleriyle ünlüydüler. Ölümü hiç umursamaz gibi davranmaları yüzünden onlara deli denirdi. Kıyafetleri de sıra dışıydı. Pars postu, ayı derisi, kartal tüyleri, amaçları düşmana korku salmaktı. Deliler çoğunlukla keşif, baskın ve zor görevlerde kullanılırdı. Hızlı, çevik ve ölümüne savaşan bir birlikti. Savaş alanında öyle ün yapmışlardı ki Avrupa orduları delilerle karşılaşmaktan çekinirdi. İşte Osmanlı'nın efsanevi Deliler Ordusu. Tarihin diğer gizemli birliklerini de öğrenmek istiyorsan takipte kal.